Alınan bilgilere göre daha önce aralarında husumet bulunan C S, E Ş ve Ö Ş Gaziantep Caddesi girişinde karşılaştı. C S yanındaki silahla E Ş ve Ö Ş'ye ateş edip olay yerinden kaçtı. Bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ayaklarından yaralanan şahıslar ambulanslar ile çeşitli hastanelere kaldırıldı. Olay yeri inceleme ekipleri bölgede inceleme yaparken polis ekipleri kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı. Gaziantep Caddesi'nde iki kişiyi silahla yaralayarak olay yerinden kaçan C S, Konuralp Necmettin Erbakan Caddesi'nde saklandığı noktada olayda kullandığı silah ile birlikte kıskıvrak yakalandı. Şahıs gözaltına alınıp emniyete götürüldü. Emniyetteki ifadesinin ardından adliyeye çıkarılan şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Beş bu Kültür Mahallesi Mehmet Akif Caddesi Şengüller Plazı önünde. seksen bir Ankara Ankara Valiliği iki yüz doksan dört Ankara.
Demir, Şehit Murat Demir Mahallesi'nde Katalı Park halinde plakadan ulaşabilirse uygun olur, tamam. Herkes plakayı tekrar alabilir miyim?